Merhaba arkadaşlar, bugün Cetvay'la Minecraft'ta Kickball oynuyoruz. Birkaç bölümdeyiz. Yanımızda Garun var, Mahmutcan. Merhaba. Şimdi acı adam <laughs> yalnız bir söyleyeceğim. Baltalı Reis bence bıktı amına koyayım ölmekten. En sonunda Baltalı Reis <laughs> bıktı bence ölmekten. Oduna bak, onun var ya 24 tane kellesi var şu an. Chest'te. Evet. Sana kelle var mı hacı? <clears throat> Yalnız bizim kelle duvarımız var ya. Öyle uzatmamız lazım ki hacı. Resmen amına koyayım gökten olması lazım. <clears throat> Kim o, Baltalı Reis mi? Baltalı Reis değil lan o. As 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 diye biri. Ananı as siktir. Ben bir şeye bakıyordum amına koyayım. Adam bana vurmaya çalıştı. Tamam dur, gelip öldürürüm ben onu. Ben de elmaya bakıyordum. Yerde elma vardı. Ona bakıyordum ben de. Ananı sikmeye geldim. Bunları da orospu çocuğu olsun. Çabuk bek yazacak. Kılıçları kuşan. Ben kuşandım vallahi. Dur şunu şu orospunun kellesini koyayım da. Var ya chest, var ya chest doğru. Chest'im var ya %98'i kelle bende şu an. Yer kalmadı. Ben şey yapıyorum biliyor musun? Ne kadar kelle varsa ben koymuyorum. Bir kelle bırakıyorum chest'te. Örnek örnek işte. Hani bunu öldürdüm diye örnek. Senin 14 tane kellen var amına koyayım. Arkandayım. Sen zırhlarını giysene oğlum. Yo. Şu andayız. Kelleleri ver bana. Hazır kimse yokken kelleleri ver bana. Oraya atma oğlum ya. Oraya niye atıyor onu ya? Çöp yeri orası. Aldım. Birbirimize vuralım diyeceğiz diye diyeceğim. Biz birbirimize vururken biri gelecek bizi öldürecek. Yalnız Baltalı Reis de yani şey, Baltalı aslında güzel vuruyor ha. Hıp hızlı vuruyor ya, o güzel yani. Bak bir gel bir kaç yana götürüyor. Gel bir acı, gel bir. Ne hafif amına koyayım, adam 24 tane kellesi var. Bir de bak hıp hızlı hıp hızlı vuruyor bu. Bir de kılıcı bu bakalım. Amına koyayım. Ne öldürmesi yarram. Mal işte.
Kürek ama harbiden kötü ama kürek yani. Ben alacağım o kelleyi. La dur, kelleyi alıyordum. Kimin kellesiymiş bu? Hı. Va va. Yumruk kavgası. Va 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 va. Va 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 va. Yumruk kavgası. Yumruk kavgası. <laughs> Pantolon kavgası, pantolon. Ya pantolon kavgası yapalım. Ben son canını bırakıyorum, merak etme, öldürmem ben. Bak Kaya'ya da sor. Ben hep bir canına bırakırım seni. Bak. Bak bak ben vurduğum zaman sakın vurma bak. İnan ki ben bir canla bırakırım. Kaya piçi geldi mi acaba? Oğlum soldaki yazıları görmüyor mu amına koyayım? Kim görür ki o kadar yazı içinde? Vay eski. Yarısı falan demez bir şey. Vay eski. Vay eski. O ben misafirlerin yanında da misafirledim ki amına koyayım. Hatırlamıyorum, ben misafirlerin uyumasını bekledim. Uyudular. <laughs> Sonra geldim. Benim annem arkadaşı gelmiş. Aa, iki kişi geldi, iki kişi geldi. Hacı iki kişi geldi. Hacı. Biri diamond kılıçlı galiba. Az siktir amına koyayım. Adam elmas kılıç da gelmiş piç. Elmas kılıcımı çıkarın da risk atmak istemiyorum. Öl, bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı, bir canı kaldı. Bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı kaldı, bir canı, bir canı, bir canı, bir canı, bir canı, bir canı kaldı. Ananı sikmeye geliyorum. Elmas kılıçlı. Öldürdüm anasını. Az siktir, Doğuş diye bir adam var. En çantlı kılıçlı. Orospu çocuğu, siktir git. Bu ülke bizim ülkemiz. Doğayla bizim ülkemiz. Doğayla bizim ülkemiz. Anasını siktiğimin evladı. Doğayla bizim ülkemiz. Al onun itemlerini. Diamond kılıç bana değil yalnız. Oyunda.
Demek ki Diamond kılıçta, demek ki Diamond kılıçta adam. Bu orospu çocuğu. Al siktir, ölüyorum. Orospu çocuğu bir sus bir. <laughs> Amına koyayım, kılıcı bulduğun gibi yalnız chest'e at, tamam mı? Aa şey öldürdü onu. Öldür çabuk, kılıcı ara, kılıcı ara. Adam arkanda galiba şu an. Lag'dan dolayı göremiyorum ama. Öldür anasını sik. Adam ya, arkanda adam var. Dur ben hemen chest'e atayım da şu kelleleri. Bir adam geldi yalnız. Bir adam geldi. Ananı sikmeye geliyorum ha. Adam zehir attı, adam zehir attı. Amına koyayım adam, öldür öldür öldür. Öldürdüm hadi. Oğlum iki canı kalmıştı ya. Aa, Enchant'ı kılıcı gördüm. İnşallah chest atabilirim. Ne atsam ne atsam. At şunu, at şunu. Çıktım adam. Amına koyayım, adam şu an duvarın içinde, az çıktı. Çıktı. Dur geliyorum dur. Ananı sikmeye geliyorum ha. Astı vuramadım. Öldürdük. Dur hemen şu kelleleri melleleri ben chest atayım da. At çabuk at çabuk at. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Adam geldi, iki tane adam geldi. Aslanı sikeyim. Orospu çocuğu. Amına koyayım, adam iki canını bıraktım. Sen de hiçbir bok yapamıyorsun amına koyayım. Astı. Aa bir adam geldi, bir adam geliyor, bir adam geliyor.
Tamam, ben şeyler chest'e. Dur ya, yardım edeyim oğlum, canın gitmesin şimdi boş boş yere. Tamam. Şimdi o şey Diamond kılıcı bulamadık mı? Diamond kılıcı bulamadık değil mi? Yok, fark etmez ya. İkimiz de. <laughs> Aga bak ya. Abi sen nerede? Ha, nerede? Sen kaç, sen kaç. Asil ben de ölüyorum. Ölüyorum hacı. Ölüyorum, öldüm. Balta reisin baltasını aldım. Vuruyorum adama. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ama adam güç iksiri içmiş olabilir ha. Hafif güç iksiri içmiş olabilir. Adam çünkü sağlam çöküyor. Server reset olacak. Çabuk çabuk. Orada en son kalan biz olalım. Hayır. Alp sen misin lan? Alp sen misin? Sen, o Taner kim ha? Evet, Ankara gelmişti. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu. Ananı sikmeye geldik. Önünü kıstır, önünü kıstır. Sen bana vurdun çünkü. Yalnız. Benim var ama güzel. Güzel bir PvP geçiyoruz ha. Nereye, öyle mi? Kick the from server. Şey reset atılıyor. Reset atılıyor. Nasıl ne oluyor? Amına koyayım, biz efsane craft'tayız. Evet. Of, güzel ama PvP geçirdik ya.